Evlen benimle. Temiz bir sayfa açalım.
Görüş bitti. Dışarı.
Ne biliyorsam dosdoğru anlattım reis.
Yalan bizim kitabımızda yazmaz ama... Doğrusu ne diyeceğimi bilemedim.
E reis sen de daha fazla içimi bulandırma. O Ekrem korkuttu zaten beni. Müfettişin sağ solu belli olmazmış, öyle diyor.
Bunları o hayırsızı, uğursuzu korurken düşünecektin kızım.
Olan oldu bir kere. Bekleyeceğiz, göreceğiz.
Bekir'le birbirinize girmişsiniz.
Karşıma bir daha çıksın yine olur.
Ya seni şikayet ederse?
Elinden geleni ardına koymasın.
Cengiz. Bekir seni şikayet ederse bu her şeyin sonu olur. Bunu biliyorsun değil mi?
Güzel bir söyleşi oldu. Teşekkür ederim.
Benim için de. Cezaevleri ve hukukun işleyişi hakkında biraz içimi dökmüş oldum. Öldürmek marifet değil. Marifet yaşatmak.
Cesur sözler söylediniz ama sıra fotoğrafta.
E- en zor kısmında yani.
Tahmin etmiştim. Poz vermeyi sevmiyorsunuzdur. Ama bunu çekmemiz gerek.
Ne yapacağım peki?
Şimdi biraz bu tarafa doğru bakın. Şimdi bana.
Hadi gel dışarı çıkalım. Yerine gelirsin. Yoksa basar burası adama.
Yok canım istemiyor.
Ya bırak canını şimdi. Bugün görüş günü, havalandırma hep açık. Başka zaman istesen de çıkamazsın. Yürü hadi. E hadi yürü. E hadi. Üf, hadi.
Zinet Yavuklusu tarafından ekildi.
Oh, iyi oldu.
Sizin manitalar ortak benim anladığım.
Osman sırf onu idare ediyor.
Ha ben orasını bilmem. Bildiğim tek şey, böyle bir adam için kapışan böyle kadınlara ben... Ay ne diyeyim yani, onlar işte böyle ortalığı savaş alanına çeviriyorlar. <laughs> Yani onlardan her şey beklenir. Ama ne diyeyim canım üf.
Matrak bir kıza benziyorsun.
En azından buradakiler gibi eski model değilim.
Zinetten korkmuyor musun peki?
Vallahi Zinet bir kere beni fena halde korkuttu. Ödüm bokuma karıştı desem yeridir. En kötüsünü yaşadım. Artık korkmuyorum.
Oo. Burada herkes bir telden çalıyor. Bu hamile kadının hikayesi ne?
Ha o. Feray.
Şu kadını hiç içime almıyor artık.
E sen de takıldın Kutsiye'ye.
Ama haksız mıyım?
Bak bak.
Nur yüzlü ihtiyar ayaklarında. Meğer ne canavarmış ya.
Unut artık Kevser. İyi gelmiyor sana. Bak sonra kötü olacaksın yine. Biliyorum. İyi değilim zaten. Takacağınızın içinde mektuplarınız gidiyor geliyor. Bir süre bununla avunacaksın. Hadi.
Demesi kolay da.
Bak. İyi yanından bak. Gemi atölyesi çocuklarınızla ortak noktanız oldu. E ne güzel işte.
Ama abla, ama abla ya.
<laughs> Yüzünüz gülüyor.
Gülmesin.
Daha iyisin değil mi? Yüzüne renk geldi biraz.
İyiyim. Sağ ol. El uzattın, yardım ettin bana.
Yoksa o cadının elinde kalacaktın. Elleri kırılsın. Tanışırsınız ha?
Aynı yolun yolcusuyuz. Ziynet'e ben yani.
Şeysiniz yani.
Dilin varmıyor söylemeye değil mi? Ondan işte. O yolun yolcusu.
İnsan insandır kızım. Ama o Zinet karısını ilk günden beri gözüm tutmadı benim.
Ya gördün mü? Yollarımız kesişti işte yine. Lafı geçiştiriyorsun ama ne ayak?
Şimdi olmaz abi, acelem var.
Şş, bir dakika, bir dakika. Bizim haber yattı yani, öyle mi? Şimdi başka iş peşindesin ha? Boşuna mı uğraştık lan o kadar?
Abi ne dedim sana? O haberi unutacaksın. Bizim işler böyle. Hadi bana eyvallah. Benim şimdi gazeteye gidip kaseti çözmem lazım. Röportaj yarın çıkacak.
<sighs> Neye niyet, kime kısmet. Cefasını biz çekelim, sefasını Ahmet Bey sürsün.
Atölye saati.
Hayırdır abla? Atölyeye mi katılacaksın?
Hı, katılamam mı?
Katılırsın da boş yere katılmazsın.
Aferin Elmas. Bak bunu iyi bildin. Ben hiçbir şeyi boşa yapmam. Hep bir sebebim vardır.